Merhaba. Ee, son yıllarda yapmış olduğumuz fotoğraf yarışmaları arasında bence en ilginçlerinden ve en güzellerinden biri az önce tamamlandı. Türkiye İş Bankası'nın Gelecek Bizim adlı bir fotoğraf yarışmasıydı. Bu yapmış olduğumuz olağanüstü güzel fotoğrafların sergilendiği, eserlerin değerlendirildiği yarışma. yedi ile on yedi yaş grubu arasında genç kardeşlerimizin, çocuklarımızın katıldığı bir yarışmaydı ama çoğunlukla e, ilginçtir. on beş on altı yaş, e, on beş on altı hatta on yedi yaş grubu çocuklar katıldılar. Konu çok zorlu bir konu. İçinde yaşadığımız dünyada küresel ısınmayla gündeme gelen çevre kirliliği, su sorunu, kuraklık, toprakların çatlamasından e, bu dünyadaki diğer paydaşlarımız olan, can, can yoldaşlarımız olan hayvanların ölümlerine varıncaya kadar çok geniş bir alanda gençlerimizin tanıklıkları, göz tanıklıklarıydı. Gerçekten bizi zorladı. Çünkü bin dört civarında fotoğraf geldi. E, hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden farklı. Güzel derken belki biraz içimiz acıyarak güzel diyoruz. Çünkü gerçekten çok ciddi mesajlar veren fotoğraflardı. Seçerken zorlandık çünkü genç kardeşlerimizin bu olaya bakışlarındaki ciddiyeti gönderdikleri fotoğraflardan gördük. Şimdi orman yangınları malum geçtiğimiz yıl çok gündemdeydi. O ağırlıkta olan fotoğraflar vardı. Tabii ki küresel ısınma ve onun yarattığı su krizi ve oluşacak kıtlık. Bu yarışmada ben öncelikle genç kardeşlerimizi kutluyorum. Ee, İş Bankamızın da böylesine güzel bir yarışma düzenlemesi ayrı bir onur bizim için. E, çünkü duyarlılık, toplumsal duyarlılık ve sürdürülebilirlik önemli. Umarım devam eder. Umarım, umarım örnek de olur. Çünkü e, fotoğraf yarışmaları sonuçta toplumsal hafızamız için önemli bir olay ama gençleri, çocukları buna katmak ayrı bir cesaret ister. O yüzden ben mutluyum. Yani sizler de iyi ki varsınız. Değerlendirmeleriniz hakikaten e, evet zaman aldı, zorlandık ama güzel oldu. O yüzden tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sözü Mustafa sana bırakıyorum.
Hocam e, teşekkür ediyorum Coşkun Hocam. E, sizin de söylediğiniz gibi gerçekten şey zorlu bir e, jüri değerlendirmesi e, yaşadık. E, genç kardeşlerimiz tahminimden daha fazla böyle işte hepimizin şaşırdığı gibi siz işte yani beraber e, jüriyi tamamladık. Yani ben çok umutlu oldum açıkçası. Yeni neslin bu kadar e, meselelere, toplumsal meselelere bu kadar duyarlı hareket etmesi ve bunları e, kamuoyuyla paylaşma isteği, ben enteresan biçimde gerçekten çok şaşırdım. Bu kadar iyi fotoğraflar beklemiyordum.
E, kendi adıma çok mutluyum. E, yeni bir jenerasyonun meslektaşımız olarak gümbür gümbür geliyor oluşu oldukça heyecan verici. Özellikle işte birinci, ikinci ve üçüncü olan fotoğrafları biraz sonra e, diğer e, canlı yayındaki arkadaşlarımız da görecekler onları ama inanılmaz etkileyici fotoğraflar var. Yani diğer yarışmacı genç arkadaşlarımız da tabii ki çok e, inanılmaz iyi fotoğraflar gönderdiler. Ama tabii ki bu bir yarışma. E, ben hepsini kutluyorum tekrardan. Başarılarının devamını diliyorum hepsini. Umarım e, Türk fotoğrafı için çok daha iyi şeyleri görürüz. Bu ayrıca İş Bankası'na da çok çok teşekkür ederim böyle bir şey öncülük ettiği için. Bu kadar Coşkun Usta.
Evet Murat'cığım, sen bir şeyler söyle.
Temennileri paylaşmak istiyorum. E, İş Bankası sponsorluğu, e, Habitat partnerliğiyle güzel bir etkinlikti bu. E, bin fotoğraf az değil. E, gerçekten bu konuda hem duyarlılık hem de bu duyarlılığın ötesinde bunların paylaşılması arzusu bizim için çok kıymetli. E, gelen fotoğraflara baktığım zaman e, hem, hem e, arkadaşlarımızın sadece fotoğraf çekmediğini, yani bütün o mesela bir yangın yerine gittiğini, belki orada yangını söndürmek için bir faaliyette bulunduğunu ve ardından fotoğrafladığını görüyorum. Çünkü olayın çok içinden gelen fotoğraflar var. Yani bu bizi çok sevindirdi. Hem bunlar belgelenmiş ama bir taraftan da olayın içindeymiş bu arkadaşlar. O yüzden çok gurur verici bir tablo bu. Ee, hem bu tür doğrudan fotoğraf örnekleri de vardı, hem de bazı arkadaşlarımızın gerçekten inanılmaz kreatif bir şekilde hani e, mesela oksijen yetersizliği, e, ağaçların kesilmesi, bunu, bu tip konularda e, kreatif bir şekilde bir takım kurgularla e, fotoğraf üretmeleri e, bayağı bizi de umutlandırdı. Yani gelecekte bu genç arkadaşlarımızdan çok daha e, iyi fotoğraflar bekliyoruz. Yani olaya çok vakıflar. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Evet, e, Tadim Bey, sizi de bekliyoruz. Böyle bir güzel e, yarışma sonucu. Sizin kalbinizden geçenler, duygularınız lütfen.
Ee, evet, e, Habitat T V ve Foton Fotoğraf Derneği e, beraberce İş Bankası'yla böyle bir fotoğraf yarışması düzenledi. Bayağı bir üzerinde çalıştık. Organizasyon uzun sürdü ama e, konu zor bir konu. Yani büyük fotoğrafçıların bile çekebileceği e, konulardan e, birisi. Buna rağmen çocuklar güzel fotoğraflar çekmişler. Bunları inceledik. E, bence başarılı fotoğrafları seçtik. Bundan sonraki fotoğraf yarışmalarında bir örnek olur. İş Bankası'na da bu arada çok teşekkür etmiş oluyorum. Dilek Hanım da bir şeyler söylemesi lazım.
Ee, ben çok memnunum sonuçtan. Benim on beş yaşında kızım var. Ben fotoğraflara bakarken onun aklıyla düşünerek baktım. Ee, gerçekten güzel fotoğraflar vardı. Sonuçlardan da çok memnunum. Gençler güldür güldür geliyor.
Evet, biz bazı meslek gruplarında olur ya, hakikaten onları kıskanıyoruz çalışmalarıyla ama e, geleceğimiz olan onlar, geleceğimiz olan bu yer küre, kürede, bu gezegende bizden daha duyarlı olacaklarına eminiz. Bu da en büyük göstergesi. E, bu fotoğrafla e, bizi bekleyen tehlikelere karşı verdikleri mesajlardı. Evet arkadaşlar, artık yeni fotoğraf yarışlarında bu, bu tür toplumsal konularda e, bizimle geleceğimiz olarak nitelendirilen gençlerimizin dünyaya bakışı, yer küreye bakışı, kendi ülkemizdeki olaylara karşı duyarlılıklarını e, bizlere hatırlatmaları çok e, olağanüstü bir şey. Özellikle bu tür yarışmalarda onların bu olaya duyarlılığını çok açık, çok bariz biçimde gördük. Demin sizlerin de belirttiği gibi çok zor bir konu. Yani kolay bir konu değil. E, yani evet, bazı fotoğraflarda belki e, normal olarak yarışlarda pek başvurulmayan yöntemlere de başvurulmuş. Ama onlar bizim gençlerimiz, geleceklerimiz. Ortaya koyduğumuz çalışma, onun sonucu olan seçilen fotoğraflar e, üç tane, yani bir, iki, üç olarak tanımladığımız üç tane çok değerli fotoğraf ve mansiyonlar. Umarım geri, önümüzdeki yıllarda e, kat be kat artar. E, İş Bankası gibi diğer kurumlarda bu tür konularda e, gençlere yönelik, çocuklara yönelik benzeri aktiviteleri başlatırlar diyorum. E, söyleyeceklerim bu kadar. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. E, görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalınız.
Merhaba, ben Alper Koç. Fotoğraf Organizasyonları Derneği FOTO'nun yönetim kurulu üyesiyim. Bugün Türkiye İş Bankası ile birlikte düzenlemiş olduğumuz Gelecek Bizim adlı fotoğraf yarışmasının ödül törenini sunmak üzere görevlendirildim. Hemen ana sponsorumuz olan Türkiye İş Bankası'na teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Aynı zamanda organizasyon boyunca partner olarak yer alan Habitat T V'ye de çok teşekkür ederiz. Organizasyonumuz iklim değişikliğine odaklandı. Yarışmada orman yangınları, deniz kirliliği, atık sorunu, kuraklık ve su krizi konu başlıklarında fotoğraflar kabul edildi. iki yüz on yedi kayıtlı katılımcımız var. Bu kişiler bin dört adet fotoğraf gönderdiler ve yarışmamıza katıldılar. Buradaki grafikte de hangi yaş gruplarından dağılım olduğunu daha rahat görebilirsiniz. on yedi, on altı ve on beş yaş yüzde ellinin biraz daha yukarısında bir katılım sağladı. yedi ile on dört yaş arasındaki çocuklarsa yüzde elliye daha yakın bir oranda yarışmaya katılmış oldular.
Yarışmanın çok değerli jüri üyeleri bulunuyor. Coşkun Aral başta olmak üzere Tanın Helvacı, Murat Gür, Mustafa Seven, Dilek Aşkın, Simge Boymul ve Taylan Yaşar yarışmadaki fotoğrafları değerlendiren jüri üyelerimiz. Yarışmada çok sayıda ödül var. Toplamda on adet ödülümüz bulunuyor. Yarışmanın birincisine Insta üç yüz altmış One R S Twin ödülünün sahibi olacak. Yarışmanın ikincisi Insta üç yüz altmış One X iki ürününe sahip oluyor. Yarışmanın üçüncüsüne Insta üç yüz altmış Go iki ürünü takdim edilecek. Geri kalan yedi mansiyon ödülü ise Mini kırk Instax oldu. Şimdi sonuçlara geçelim. Hepiniz heyecanlısınız. Farkındayım. Çok bekletmeyeceğim. Önce mansiyonlardan başlayacağız. Mansiyonlardan sonra önce üçüncüyü, sonra ikinciyi, sonra da birinci seçilen fotoğrafı değerlendireceğiz. İlgili kişilerle kazanan kişilerin videoları bulunuyor. Bazı insanlar videolarını göndermeyi tercih etmediler. Çoğusu gönderdi. Sonuçlarda altı kız, dört erkek başarı sağladılar. Şimdi mansiyonlardan başlayalım. Açıklama sıralamamız yarışmaya katılım zamanıyla alakalı. Önce katılanı önce açıklıyoruz. Sonra katılanı sonra açıklıyoruz. yedi tane mansiyon ödülümüzden şimdi bahsediyorum. Fatma Özkızılbulut, iki bin dört doğumlu yarışmacımız bu fotoğrafıyla mansiyon ödülü almaya hak kazandı. Karan Erdoğan, iki bin on iki doğumlu, fotoğrafı görüyorsunuz. Bir de şimdi kendisinden dinleyelim.
Merhaba, benim adım Karan Erdoğan, on yaşındayım. Bu fotoğrafı Milas Ören sahilinde çektim. Geçen yıl burada çok büyük bir orman yangını yaşandı ve evlerimize kadar gelen yanan ağaç kokuları hiç aklımdan çıkmıyor. Ailem ve ben bu durumdan dolayı tatilimizi yarıda kesmek zorunda kaldık ve ben bu olaya çok üzüldüm. Bozulan iklim dengeleri ve deniz kirliliği nedeniyle öldüğünü düşündüğüm bu balığın fotoğrafını çektim. Ve ben bu fotoğraf hakkında şunları düşünüyorum. Eğer ki insanların çevreye olan duyarlılığı artmazsa bir gün doğa, dünyada bu balığın üstünü örttüğü gibi bizim üstümüzü de, bizim yanlışlarımızı ve bizi de örtecek. Teşekkürler.
Evet, sevgili Karan'dan sonra üçüncü mansiyon ödülü Zeynep Köroğlu, iki bin on iki doğumlu. Videosunu izliyoruz.
Benim adım Zeynep Köroğlu. Sakarya Akgiz'de oturuyorum, on yaşındayım. Televizyonda denizlere atılan çöplerin denizleri nasıl kirlettiğini gördüm. Kirlenen denizlerde balıkların bu çöpleri yediğini ve zehirlendiğini izledim. Bu duruma çok üzüldüm. Böyle bir yarışma olunca da bu kompozisyonu hazırlamayı düşündüm. Böyle giderse yakından denizden balık yerine çöp yiyeceğiz.
Bir sonraki mansiyon ödülümüz Muhammed Enes Artan, iki bin altı doğumlu. Şimdi de Damla Şimdi'ye geçelim. iki bin beş doğumlu. Kendisinden dinleyelim fotoğrafı.
Ben Damla şimdi. Hasan Ferruh Özgen Anadolu Lisesi'nde okumaktayım. Dünyamızı koruyacak tek varlık biz çocuklarız. Lakin gelecekteki dünyamızı korumak için şu anki dünyamıza odaklanmamız gerekmektedir. Dünyada canlı devamlılığın sağlanmasındaki en önemli birinci faktör sudur. Dünyada yaşanan en önemli sorunlar kuraklık ve iklim değişikliğidir. İnsan yaşamının devamı, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için hem bireysel hem toplumsal alanda mücadele edilmesi çok önemlidir. Bu resimde anlatmak istediğim, her yer betonlaşmış, okul bile. Ama tek umudumuz gelecek nesil ve plastik pet şişenin içindeki küçük bir bitki kalmış. Tek umudumuz bu. Başka umudumuz yok. Yanlışlarımızdan döndüğümüz, umutlarımızın gerçekleştiği bir geleceğe kavuşmamız dileğiyle.
Mansiyonlarda sona doğru geliyoruz. Nil Dayanıklı, iki bin dokuz doğumlu. Kendisinden dinleyelim.
Ben Nil Dayanıklı, Adana'nın Kozan ilçesinde bulunan orman yangınında ben de fotoğraf çekmeye gittim. Birçok canlı ölmüş, birçok insan evsiz kalmış ve bu durumda da birçok insan üstünden kaybolmuştu. Orman söndürme ekibi ve itfaiye ekipleriyle birlikte ormanı hızlıca söndürdük. Fakat e, bu gerçekten ne kadar hızlı olsa da bir o kadar da üzücü bir durumdu. E, insanlar vicdan azabı çekti ve e, belki de o orman yangınları söndürülmeseydi belki şu an biz de oksijen, oksijensiz kalıp şu an burada olamayacaktık. E, ormanlar bizim geleceğimiz. Onlar sayesinde biz yaşıyoruz. Onlar olmazsa biz de olmayız.
Ben normalde fotoğraf çekmeyi çok seven bir kişiyim. Fakat o orman yangınını çekerken çok üzülmüştüm. Çünkü böyle bir şeyin insanlar sebebiyle yol açması ve birçok canlının evinin yok olması sebebiyle kendimi de suçlu hissettim. Ve bu durum gerçekten e, hepimizi çok üzdü, kırdı. E, bir daha böyle bir şey olmaması için herkesin dikkat etmesini ve böyle şeylerde e, hemen müdahale edilmesini istiyoruz. Teşekkürler.
Evet, son mansiyon ödülümüz de Berat Recep Güleş'e gidiyor. iki bin sekiz doğumlu. Tebrik ederiz. Dinleyelim.
Merhabalar, öncelikle kendimden kısaca bahsedeyim. Ben Berat Recep Güleş, on dört yaşındayım, Diyarbakır doğumluyum. Lise ikiye gidiyorum, Koçoğlu Mesleki ve Tekniki Anadolu Lisesi. Ben Bitlis'teyken dumanları gördüm. Sonra yar-, dumanların olduğu tarafa doğru gittiğimde yangın olduğunu fark ettik. Sonra yardım etmek istedik, tabii izin vermediler. Ben de uzaklaşıp fotoğraf çektim. Ee, tabii bu biraz insanı üzüyor. Nedeni ise ormanlar. Çünkü ormanlar bizim ciğerimiz, her şeyimiz. Ormanlar içinde binlerce canlı var. Eğer o canlılar olmasaydı hayatımız olur. Yaşayamazdık. Ee, ormanlar olmasaydı nefes de olmazdı.
bin dört fotoğraf arasından Gelecek Bizim yarışmasının üçüncüsü olan fotoğraf geliyor. Enes Malik Yıldırım. iki bin sekiz doğumlu. İlgi çekici bir fotoğraf. Kendisinden dinleyelim.
Merhaba, ben Enes Malik Yıldırım. Ahmet Kireçoğlu Fen Lisesi'nde okuyorum. Bu projeyi internet üzerinden gördüm. Ee, yani bu projeye destek de vermek istedim. Zaten güzel de bir konu kuraklıkla ilgili. Yakın zamanda yangınlar oldu. Başka illerimizde başka insanlar kayıp bile verdi. Ee, yani ben de destek vermek istedim. Kar- manken olarak kardeşimi kullandım. Teşekkür ederim İş Bankası'na buradan. Bu proje çok güzel olmuş.
Evet, Gelecek Bizim yarışmasının ikincisi Serra Özalt. iki bin dokuz doğumlu. Dikkat çekici bir çalışma olmuş. Dinliyoruz.
Ben Serra Özaltın, Muzaffer Güzide Pulur İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Resim çizmeyi ve fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarımla dere kenarında yürüyüş yaparken derenin içinde bir çift eldiven olduğunu gördüm. Sosyal dersi için işime yarayabileceğini düşündüğüm için fotoğrafını çektim. İş Bankası'nda çocuklara ve gençlere yaptığı bu yarışmayı görünce katılmak istedim. İş Bankası'nda böyle bir yarışma düzenlediği için çok teşekkür ederim.
Gelelim yarışmanın birincisine. Hızlanıyorum.
Feyza Betül Özaltın, iki bin altı doğumlu, şok edici bir çalışmasıyla fotoğrafı kendisinden dinleyelim.
Merhaba, benim adım Feyza Betül Özaltın. Halil Türkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gidiyorum. Küçüklüğümden beri fotoğraf ve resim çizmekle ilgileniyorum ve bundan zevk alıyorum. Ee, İş Bankası'nın yapmış olduğu çocuklara ve gençlere yaptığı fotoğraf yarışmasını duyunca katılmaya karar verdim. Ve bu fotoğrafı ailemle gezmeye gittiğimde her zaman yanımda fotoğraf makinesi taşıdığım için bazı kareleri fotoğraflamak, ölümsüzleştirmek istedim. Ve bunu da çevre kirliliğine yansıtmak istedim. Ve İş Bankası'nın bu fotoğrafı yarışmasıyla benim fotoğrafım vesile olduğu için bunları gönderdim. Bu fotoğraf yarışmasını yaptığı için e, İş Bankası'na teşekkür ederim.
Asıl biz teşekkür ediyoruz. Hem İş Bankası'na, hem Habitat T V'ye, hem yarışmaya katılan tüm katılımcılara, Foton üyelerine, Foton'u takip eden herkese teşekkür ederiz. Yarışmanın sonuçları şu anda foton derneği nokta com'da yayında. Bundan sonraki süreçte bir itiraz sürecimiz başladı. Bir hafta boyunca kazanan fotoğraflar arasından itiraz edecekleriniz varsa bize mail atarak veya telefonla iletişime geçerek irtibat kurabilirsiniz. Sonraki yarışmalarımızda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.